Merhaba arkadaşlar, haftanın son soru cevap yayınına hoş geldiniz. Ee, hala beklenen A B D seçim sonuçları var. Hafta sonu çok riskli işlemde durmamanızı öneririm. Ee, hemen yayının başında böyle bir uyarıyı yapalım. Çünkü hafta başında pazartesi piyasa gap'li açılabilir, hafta sonu olaylar olabilir veya başkanlık seçimiyle ilgili kesinleşen bazı sayımlar olabilir. O yüzden, e, bu hafta sonu işlemsiz olmak çok önemli. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım hemen. Dolar endeksinde harmonik Gartley formasyonumuz var. Orta vadede düşüş trendine tekrardan girdi. E, doksan iki nokta sıfır otuz bir seviyesinde Perfect A B C D formasyonumuz var. Hemen biraz altında doksan bir nokta sekiz yüz elli yedide de bir Gartley formasyon oluşumu var. Buralarda oyalanır ve dönüş formasyonu yaparsa buralar destek olarak çalışabilir. Seviyelerimiz zaten doksan iki nokta altı yüz doksan dört, doksan üç nokta sıfır on altı seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Ancak A B D seçimleriyle birlikte Bu hareketlilik belli olur diyelim. Ee, biraz daha aşağılara gidersek eğer zaten doksan bir iki yüz seviyeleri var. Destek olarak çalışabilecek. Euro U S D'ye bakalım. Euro U S D'de de gene dolar endeksiyle birlikte burada bakın yeşil, e, alt zaman dilimlerinde, yani on beş dakikalık zaman diliminde bir flama oluşumu tamamlandı. dört saatlikte grafiğimiz biraz küçülttükten sonra şu şekilde burada bir on dokuz yedi yüz on seviyesinden bir tepki alabilir. Daha öncesinde ise buradaki kırmızı bölgeden bir satış gelebilir. bir on dokuz beş yüz seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Az önce de dediğim gibi A B D seçimleriyle alakalı sert hareketler olabilir. Buraya kadar gelip daha sonra sert bir düşüş mumu gözlemlenebilir arkadaşlar. Ama, e, şunu da görüyorum bu grafikte, dört saatlik grafiğimizde. Bakın fiyat hareketimizin saygı duyduğu seviyelerden sürekli yayınımızda bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli tepki verdiği noktalar. Burada da ufak bir tepki verdi. Sabah bir analiz istenmişti. Buradan yukarı yönlü hareket beklediğimi söylemiştim. Beklememin nedeni de buralarda artık herkes, e, satış pozisyonunda ve stop seviyelerini buradaki zirvelerin üstü yapıyorlar. Yani buradaki aralık bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu bölgede bir stop avı yapılıp aşağı yönlü bir satış baskısı gelebilir piyasa yapıcı tarafından. Eğer gelirse bir on yedi dokuz yüz doksan dokuz yani bir on sekiz seviyesi ve bir on yedi üç yüz otuz yedi seviyelerine kadar da düşüş görebiliriz. E, on beş dakikalık grafiğimizi açalım. Gördüğünüz gibi buradaki flama ya da simetrik üçgen de diyebiliriz. Simetrik üçgen formasyonunu gördüğünüz gibi, e, çizmiştik. Burada kırılımdan sonra şuradaki hacimli bir mumla on beş dakikalık grafikte tekrardan test etti ve yukarı yönlü hareketine devam etti. Ee, yukarıda yani dört saatlik grafiğimizde bir on dokuz yedi yüz on seviyesini göstermemiz de on beş dakikalık, e, flama formasyonunun hedefi olmasından dolayı. Ancak dediğim gibi bir on dokuz beş yüz seviyelerinden de satış baskısı gelebilir. Dikkatli olmakta yarar var. G B P U S D'de de aynı şekilde arkadaşlar dört saatlik grafikte baktığımızda harmonik Gartley formasyonumuz var biraz yukarıda ve fiyat hareketimizin saygı duyduğu seviyeye kadar yükselmiş durumda bakın. Ee, ancak az önce söylediğim gibi buralara kadar geldi. Artık buralarda bir stop avı yapıp bu bölgelerde sert satış baskısı getirebilirler. Buralarda insanları stop edip daha sonra aşağı yönlü bir satış baskısı gelebilir. E, direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz bir otuz üç sıfır doksan beş, bir otuz üç yedi yüz otuz sekiz harmonik krep formasyonu ile dip krep diyelim buna daha doğrusu. E, harmonik Gartley formasyonumuz. E, buralardan daha sonra satış baskısı gelebilir. Eğer yükselmez aşağı yönlü bir, e, satış baskısı gelirse destek seviyelerimiz ise bir otuz yedi yüz yirmi iki, bir yirmi dokuz sekiz yüz seksen dokuz seviyeleri arkadaşlar.
U S D Swiss bakalım. Gram altına da bakarız Aydın Bey. U S D Swiss aynı dolar endeksindeki gibi dört saatlik grafiğimiz. Biraz küçültüyorum. Günlük eğik direncimizi de çizdik arkadaşlar. Şuradaki beyaz renkli çizgimizle. Gene Perfect A B C D diyebileceğimiz sıfır seksen dokuz dört yüz on seviyesinde güçlü bir destek seviyesi var. Buradaki güçlü destek seviyesi bizim yeşil alanla belirttiğimiz sıfır seksen dokuz yüz yetmiş seviyesine kadar bir bölge oluşturuyor. Buralardan tekrardan satış baskısı gelebilir. Ee, bakın fiyat hareketimizin evet saygı duyduğu buraların destek olarak çalışabileceği seviyeler. Ancak sert geliyor arkadaşlar. Bakın hacimli mumlarla geliyor. Eğer buradaki fiyat hareketimin düşüşü, şu bölgedeki düşüşüm, e, şuradaki mumlar gibi hacimsiz gelseydi, küçük mumlarla gelseydi bura-, buradaki desteğin çalışacağını öngörebilirdik. Hacimli geldiği için ufak bir düzeltme hareketiyle, e, sıfır doksan dört yüz altmış üç seviyelerinden tekrar aşağı yönlü bir hareket başlatabilir. Trendimiz aşağı yönlü düşüş yönünde, dikkat edelim. Eğer buradaki A B C D formasyonu aşağıya kadar devam ederse burada da gene harmonik dip crab formasyonumuz var. Buradaki dip crab formasyonunda sıfır seksen sekiz yüz altmış yedi. Buraya kadar gelir mi fiyat hareketi? Tabi orta vadede ve uzun vadede takip etmek gerekiyor. U S D Japon yenine bakalım. U S D Japon yeni destek bölgemiz kırıldıktan sonra fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir bölgemiz vardı. Bakın buralar sürekli çalışmış, destek olarak çalışmış, anlatmıştık yayınımızda. Daha sonra burası sert bir mumla kırıldı ve A B C D formasyonundan noktasal olarak tepkisini aldı. Yani yüz üç nokta yüz altmış üçten tepkisini aldı. Eğer yukarı yönlü bir alış baskısı gelirse yüz dört seviyesinden de tekrardan satış bekliyorum arkadaşlar. Nedeni bizim için buradaki destek bölgesi çok güçlü bir destekti. Defalarca çalıştı. Kırıldığı için artık burası bir direnç oldu. Destek direnç dönüşümü dediğimiz aslında olay gerçekleşti. Ve bu seviye tekrardan ilk kez test edileceği için yüz dört seviyesine gelirse fiyat hareketimiz ben satış yönünde işlemde olacağım. Çünkü, e, bizim hala trendimiz düşüş yönünde. Eğer fiyat hareketi yüz dördü kırar, yüz dört nokta sekiz yüz altmış altıya kadar gelirse de buradaki fitilin üstünde, yani yüz beş nokta dört yüzün üstünde bir mum kapanışı beklerim. Eğer burada mum kapanışı olursa orta ve uzun vadede tekrardan yükseliş trendine girdi derim. Ona göre alış yönünde işlemlerde olmaya çalışırım. dax ve ons. Hemen ons'a geçelim. Evet, burada gene gördüğünüz gibi burası benim için Bir impulsif harekettir. Eğitim videolarımızda anlattığımız gibi bir impulsif hareket değil yalnız. Buradaki impulsif hareket wave analizine göre yapılan bir impulsif harekettir. Yani düşüş trendi benim için buradan itibaren orta ve uzun vadede başlamıştır. Bakın sürekli dip seviyeler oluşturuyor. Ancak şu an itibariyle burada orta vadede yeni bir zirve oluşturduğu için yükseliş trendinde. E, Harmonik Gartley formasyonu bin dokuz yüz elli altı nokta dokuz yüz yani bin dokuz yüz elli yedi seviyelerinden bir tepki aldı. Şu an dört saatlik grafiğimizdeyiz. Eğer e, düşüş hareketi gelirse bin dokuz yüz otuz dört nokta dokuz yüz otuz ikiden tekrardan alım yönünde işleme dahil olurum. Nedeni ise burası bakın fiyat hareketimizin saygı duyduğu seviye. Burası de, direnç olarak çalışıyordu. Artık destek olarak çalışabilir. Eğer burası kırılırsa, sert gelirse bin dokuz yüz on dört nokta dört yüz otuz bir seviyesinden tekrardan tepki alıp yukarı yönlü gidebilir. Eğer bu seviyelerimizden tepki almazsa, yani şu an Gartley çalışmazsa bir diğer direncimiz bin dokuz yüz yetmiş dört ve daha sonra da iki bin üç seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz altında. E, saatlik grafiğe bakarsak bakıyorum. Saatlik grafikte güzel bir mum yakmış. Yani harmonik Gartley formasyonu çalışacak gibi. Dediğim gibi bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz beş seviyeleri ve bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on beş seviyeleri bizim için çok önemli. Buralardan tekrardan alış baskısı gelebilir. Ancak e, yayının başında da belirttiğim gibi e, hafta sonu e, seçimlerle alakalı haberler gelebilir. Bazı e, kesinleşmemiş e, eyaletlerdeki sayım sonuçları kesinleşebilir. E, başkan kesinleşebilir. O yüzden mutlaka hafta sonuna e, özellikle endekslerde ve altınlarda işlemsiz girmeniz benim için önemli arkadaşlar. Dikkat etmenizde yarar var. dax'a bakalım. dax'ta biraz küçültüyorum. dört saatlik. Bakın fiyat hareketini nerelerde tepki vermiş. Burada tepki vermiş. Destek çalışmış, destek çalışmış, destek çalışıp sert kırılmış ve şu an itibariyle kırılmış gördüğünüz gibi yukarı yönlü. Düşüşle birlikte dört saatlik grafikte baktığımız on iki saattir üç sefer düşüş mumu yakmış. Ancak burası artık kırıldı ve destek olarak çalışmaya hazır bir bölge arkadaşlar. Yeşille belirttiğimiz bölge, yani on iki bin dört yüz on beş ile on iki bin dört yüz seviyeleri arasında bir destek bölgemiz var. Buradan yukarı yönlü fiyat hareketimiz devam ederse A B D açılışıyla birlikte de on iki bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Aşağı yaparsa, aşağı bir trend e, hareketi yaparsa dört saatlik grafiğimizde hala trendimiz düşüş yönde. Eğer yükseliş trendine girmesini istiyorsak buradaki zirvenin kırılması gerekiyor. Yani on üç bin iki yüzlerin kırılıp üstünde mum kapanışı yapması gerekiyor. Eğer aşağı yönlü fiyat hareketimiz devam ederse on iki bin yüz on iki ve on bir bin sekiz yüz on seviyelerinden alış baskısı oluşabilir. O yüzden dikkat etmekte yarar var arkadaşlar.
Gram altına bakalım. Gram altın için bir de U S D T L'ye bakalım ilk önce. Maşallahı var arkadaşlar. U S D T L'de günlük grafiği alıyorum hemen. Harmonik krep formasyonu vardı ve buralarda satış yapmam demiştim. sekiz doksan seviyelerini beklediğimi de söyledim arkadaşlar yayınlarda. sekiz doksan seviyeleri var bende. Ee, sekiz doksan seviyesinden tekrardan bir satış baskısı gelebilir ama bu ne kadar, e, etkiler, e, grafiğimizi, işte onun için düşünmek gerekiyor. Eğer sert satışlar devam ederse benim için destek seviyesi yedi doksan sekiz veya sekiz seviyeleri olur. sekiz seviyelerinden tekrardan alıma geçerim açıkçası. Dolar T L, e, paritesi için. Gram altına bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi belirttiğimiz bir yükselen üçgen vardı daha önceki yayınlarımızda. E, buradaki yükselen üçgenin kırılması ile birlikte hedef, hemen formasyonun hedefini de verelim. E, beş yüz altmış seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Ha, buralardan alır mıyım? beş yüz otuz altı seviyelerinden alır mıyım? E, açıkçası buralardan almam. E, eğer düşerse artık benim için dört yüz seksen ve beş yüz seviyeleri bir destek seviyesi oluşturacak. Niye? Burası dirençti, defalarca çalıştı. Buradan düşerse, beş yüz altmış seviyesinden düşerse beş yüz ve dört yüz seksen seviyelerinden tekrardan alım yaparım. Yukarı yönlü bu sefer beş yüz doksan beş ve altı yüz kırk seviyelerini beklerim. Gram altında. Destek dediğim gibi dört yüz seksen beş yüz arası. Eğer oralarda kırılırsa dört yüz elli ve dört yüz yirmi altı dört yüz yirmi beş seviyeleri destek olarak çalışabilir. Başka sorusu olan var mı? Bakıyorum hemen. Natgas ne olur hocam demişler. Natgas bakalım hemen. Natgas'ta TradingView grafiğinden bakıyorum arkadaşlar ama MetaTrader'larınızda farklı grafikler görebilirsiniz vadeli sözleşmelerden dolayı. Şimdi buradaki grafik aslında gene MetaTrader şeyine ba-, e, benzer bir grafiktir ama fiyatlar biraz farklı olabilir. E, üç nokta altmış seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Şu an itibariyle orta vadede yeni bir zirve yaptı. Bakın buradaki, buradaki zirvenin üstünde bir mum kapattı. Her zaman ne diyoruz? Buralarda alım yapmıyoruz. Evet, trendimiz hala yükseliş yönünde. Buradaki zirvenin üstünde de bir mum kapanışı olduğu için biz yükseliş trendi dedik. Buradaki düzeltme hareketinde mantıklı alım seviyeleri buralardı. Bakın yaklaşık bir doksan beşlerde. Şu an itibariyle mantıklı alım seviyesi ise bu bölgelerdir. Yani iki nokta kırk seviyesine gelirse, iki nokta yirmi beş seviyesine gelirse alım yapıp daha sonra üç nokta altmış beklenebilir. Buradaki dip krep formasyonu var arkadaşlar üç altmış seviyesinde. Yani destek seviyesi Düzeltme hareketini yaparsa iki kırk, iki yirmi beş, daha sonra yukarıda direnç olarak da üç yirmi, üç altmış seviyeleri takip edilebilir Natkas'ta. T D I sonrası altın açıkçası şu an itibariyle piyasanın tarım dışı istihdamı çok fiyatlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Seçimi çok önemli. Ee, seçimle birlikte sert hareketler, yani seçimin kesinleşmesiyle birlikte, başkanın kesinleşmesiyle birlikte sert hareketler gözlemleyebiliriz. Altını da teknik olarak zaten yorumladık. Bu arada ne demişler? Nasdaq için nasıl etkileri olur? Kim kazanırsa ne olur? Ee, geçen gene yayınımızda söylemiştik arkadaşlar. Eğer Biden kazanırsa teknoloji hisselerinde yükseliş bekliyorum. Ee, dolayısıyla endekslerde de yükseliş bekliyorum. Yeni zirveleri bekliyorum. Ee, Trump kazanırsa büyük bir belirsizlik olacak. Bu da endekslerde bir miktar düşüş gözlemleyebiliriz eğer Trump kazanırsa. Ee, ama Biden kazanırsa endekslerde yükseliş bekliyorum açıkçası. Özellikle Nasdaq'ta teknoloji hisseleriyle ilgili yeni e, teşvikler olacağı için. on bir on iki Kasım'da toplantı yapacak. Brexit ve teşvik. Teşvikle alakalı mutlaka olumlu bir netice bekliyorum. Hem A B D tarafında hem Euro tarafında. Ee, seçimlere odaklandıkları için herkes seçimleri bekliyor teşvik paketleri için. Ee, ama seçimler se-, e, kesinleşir kesinleşmez mutlaka teşvik paketleri ard arda açıklanacaktır. E, bu da zaten endekslere de olumlu yansıyacaktır arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Nasdaq'taki hedefim de düzeltme hareketinden sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar dört saatliği alayım. Eğer bu kırmızı bölge kırılır, on iki bin iki yüzün üstünde bir mum kapanışı yaparsa, şu bölgelerde on iki bin üç yüz civarlarında bir mum kapanışı yaparsa on iki bin beş yüz kırk dört, daha da sonra teşvik paketleriyle birlikte on üç bin beş yüz yetmiş iki seviyelerini bekliyorum. Ama buralardan alır mıyım? Almam. Her zaman yayınlarımda söylediğim gibi mantıklı alım seviyelerim on bir bin altı yüz doksan, on bir bin dört yüz beş seviyeleri. Düzeltmesini yapsın. Ondan sonra tekrardan büyük harekete geçtiği anda alım yaparız. Stop seviyem de burada on bin dokuz yüz kırk seviyesi olur. Sterlin dolar yapalım hemen. Yaptık yayının başında Bülent Bey.
dört saatlik grafiğimizde yükseliş trendinde olduğunu söyledik orta vadede. Niye? Çünkü yeni zirve hareketleri yapıyor. Yeni zirve hareketleri yaparak yükseliyor. Eğer burada bir fiyat hareketimizin saygı duyduğu seviye var. Bu seviyelerden, yani bir otuz bir beş yüz seviyelerden bir düzeltme yaparsa bir otuz yedi yüz yirmi iki ile bir yirmi dokuz sekiz yüz seksen dokuz seviyelerinden tekrardan yukarı yönlü hareket gelebilir. Düşüş trendi için bir yirmi dokuz seviyesinin altında mum kapanışı yapması gerekiyor. Bu da şu an itibariyle çok mümkün görünmüyor. Eğer buradaki seviye kırılırsa, yani bir otuz bir sekiz yüz seviyeleri kırılırsa yukarıda bir otuz üç seviyesi ve bir otuz üç yedi yüz kırk seviyesi var. Bunlar da harmonik Gartley ile harmonik krep formasyonları, e, dip krep daha doğrusu. Bu seviyelerin arasından da tekrardan satış baskısı gelebilir. Yani burada bir düzeltme yaparsa bir otuz civarlarından alırım. Daha sonra yukarı yönlü bu bölgede de satış yönünde işleme dahil olurum arkadaşlar. dax alım seviyesi. Aslında söylediğimiz destekler alım seviyesidir, dirençler satım seviyesidir arkadaşlar. Bunu da bir daha belirtelim. Ama alım seviyesi bir on iki bin yüz on ikide alırım. Ee, biraz daha sarkarsa on bir bin sekiz yüz on civarlarında. Burada tabi, e, kasalarınızı e, ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yani burada bir miktar alıyorsanız, bir lot alıyorsanız burada da atıyorum bir buçuk lot alabilecek gibi kasa miktarınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Stop seviyesi de eğer on, on bir bin üç yüz yirmi seviyesinin altında mum kapanışı yaparsa stop olurum. Ee, eğer elimde varsa buralardan aldıysam dax'ı şu bölgelerden aldıysam, e, on iki bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesinde de kapatır izlerim. Eğer düzeltme hareketini yaparsa daha sonra da on iki bin dört yüz yirmi beş seviyesinden alırım. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Bakın yayının başında dediğim gibi endekslerde, altında, petrolde hafta sonunda açık işlemde olmamaya çalışın. Ee, başkanlık seçiminin sonuçlarıyla alakalı haberler gelebilir. Olaylar olabilir. Ee, bunlara karşılık gapli açılışlar olabilir. O yüzden kasanızı korumanız her zaman daha önemlidir.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Ee, Murat Bey, dediğim gibi yayın, az önce de söyledim. Ee, tarım dışı istihdam çok etki etmez. Dünkü F E D de çok etki etmedi bildiğiniz gibi. Tarım dışı istihdamın da çok etki edeceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki takip edeceğiz.